Bugün sizlere sınıfının en geniş dolabı olan XX Large buzdolabımızı tanıtacağız.
Cihazımız toplamda 622 litrelik bir net kullanım iç hacmine sahiptir. Buralarda özel soğutma bölmelerimiz var, Vita Fresh dediğimiz. İçerisindeki her rafı ayrı ayrı soğutabilme özelliğine sahip bir cihazdır. Air Fresh filtre dediğimiz içerisindeki kokuyu temizleyebilen özel bir filtre sistemine sahiptir. Twin Shelf dediğimiz bir özellik sayesinde içerisinde farklı yükseklikteki kaplarınız için yükseklik ayarı yapabiliyorsunuz. Ekranımızda tatil modu, fresh mod ve eco mod gibi 3 farklı modda kullanabiliyoruz. Bu da dolabın daha verimli çalışmasını sağlıyor. Dondurucu kısmımız 140 litrelik bir geniş iç hacme sahiptir. Artı buzmatik sayesinde de buzlarımızı daha rahat alabiliyoruz.
Sınıfının en geniş XX Large buzdolabını görmek için hepinizi Ankamall Bosch mağazamıza bekliyoruz.